Ödemiş'te otuz beş Z R Z on yedi plakalı otomobili ile hareket halinde olan Durmuş Özkarataş'ın otomobili bir anda alev aldı. Görgü tanıklarının ifadesine göre sürücü Özkarataş, çevredeki vatandaşların uyarısı ile aracını durdurarak kendisini dışarı zor attı. Çevredeki vatandaşlar durumu itfaiyeye haber verdi ve iş yerlerindeki hortumlar ile aracı söndürmeye çalıştı. İhbar üzerine olay yerine gelen İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yangına müdahale etti.
Geçme, geçme. Geçme.